Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuba. Bugün sizlerle yeniden birlikteyiz ve bugün neler yapacağız hemen onu anlatıyorum size. Soğuk baklava yapacağız. Ee, şimdi hemen malzemelere geçiyorum. Ee, malzemelerimizi söylüyorum. Burada hazır yufkamız var. Hazır yufka kullanacağım. Evet, çünkü hamur açamıyorum. Ee, hazır yufka kullanacağız dediğim gibi. Burada kırk kat e, şey var, hazır yufka var. iki yüz elli gram margarin kullanacağız. İçine de bir bardak sıvı yağ koyacağız. Ee, burada ben e, bir kilo ceviz aldım ama hepsini kullanmayacağız. Yaklaşık iki bardak, iki su bardağı kadar ceviz kullanacağız. Burada da bir litreye yakın sütümüz var. Bu keçi sütü arkadaşlar, yüzde yüz doğal, köyden geldi bize. Burada da arkadaşlar şekerimiz var ama tabii ki bu şekerin tamamını da kullanmayacağız. Ve aynı zamanda burada da bitter çikolatamız var. Bunu hem içine hem de dışına serpiştireceğiz. Bu şekilde hadi hemen hep birlikte soğuk baklava yapımına geçelim. Şimdi hemen cevizlerimizle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, cevizlerimizi kırdık. Yaklaşık iki bardağı, iki su bardağı kadar ceviz kıracağım dedim ama galiba bir tık fazla kırmışım. Neyse, bol cevizli yiyeceğiz o halde. Şimdi bunları bizim e, ezmemiz lazım. Nasıl ezeceğiz? Ben bunu el blender ile yapacağım ama sizler havanla da veya işte mikserle de yapabilirsiniz. Şimdi bunları bizim un ufak yapmamız lazım.
Bakalım. Evet. Biraz daha ezmemiz lazım arkadaşlar. Ee, öncelikle arkadaşlar e, tenceremizi alıyoruz ve beş e, su bardağı süt ekleyeceğiz. Öncelikle bunu yapıyoruz. Çünkü niçin? E, sütün e, ılıması lazım. Çünkü pişen baklavanın üstüne e, sütü dökeceğiz ki çok daha iyi çekebilsin. O yüzden öncelikle sütü yapıyoruz. Süt için ilk önce beş bardak süt ekliyoruz. İkinci bardağımız, üçüncü bardağımız, dördüncü bardağımız ve beşinci bardağımız. Sütün ardından arkadaşlar iki su bardağı kadar da şeker ekleyeceğiz. Yanlardan biraz şeker döküldüğü için bu kadar şeker ekliyorum. iki su bardağı şekerimizi de ekledikten sonra birazcık karıştırıyoruz ve ocağa koyuyoruz. Ocakta biraz kaynadıktan sonra altını kısıp bir on dakikada e, o şekilde kaynatıyoruz ve ardından balkona koyup ılımasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda sütümüzü ocağa ekledik ve sütümüzü kaynatmaya başlıyoruz. Aynı zamanda e, baklavalarımızın üç katta bir arasına süreceğimiz margarin ve yağımızı da ocağa ekliyoruz ki bunlar da e, bu erimeye başlasın. Birazcık ısınması lazım çünkü. Bir yandan arkadaşlar e, yufkamızı açıyoruz. E, bu yufkamız arkadaşlar kırk, e, kırk adetten oluşmakta. E, ve bunları açacağız. Daha iyi kabarmasını, aralarının daha iyi pişmesini istiyorsak e, havalandırarak, yani şöylesine sallayarak dizmemiz gerekiyor e, tavamıza. Bakın zaten boyutlar şu şekilde.
Şu şekilde arkadaşlar yağımızın erimesi gerekiyor. Ee, bu yağı ne yapacaktık? üç katta bir baklavamıza süreceğiz. on beşinci katta zaten cevizimizi serpiştireceğiz. Ve evet, şimdi erimeye devam etsin bakalım. Evet arkadaşlar, tepsimiz bu. Evet, tepsi içerisinde yapacağız. Ee, öncesinde yağlamamız gerekiyor. Sütümüz kaynamaya başladı. Biraz altını kısacağız. Bir beş on dakika o şekilde kaynamaya bırakacağız. Yağımız da erimeye başladı. Birazdan bir kenara alacağız. Evet arkadaşlar, sütümüz, evet arkadaşlar, sütümüz kaynadı. Şimdi e, ılıması için balkona bırakacağım. Evet, şimdi başlayacağız. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar tepsimizi yağlıyoruz. Tepsimizi yağladıktan sonra ilk katımızı sereceğiz. Ve, e, az önce dediğim gibi üç katta bir de tekrardan böyle baklavamızın yufkasını yağlamamız gerekiyor. E, on beşinci katta dediğim gibi, e, cevizlerimizi serpiştireceğiz. E, tariflere baktığınız zaman internetteki tariflere, e, on beşinci katta, e, şeker serpiştirildiğini görebilirsiniz. Ama hani onlar tercih meselesi. Bu arada bitter çikolatası üste serpiştireceğiz biz ama, e, üstüne serpiştireceğiz ama araya da serpiştirenler var. Bunlar tamamen tercih meselesi. Bunlar hani siz nasıl arzu ederseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama ben şimdilik sadece on beşinci kata, e, ceviz, e, serpiştireceğim.
Benim tepsim dikdörtgen olduğu için e, ve yufka da kare olduğu için kenarlarım biraz boş kalacak ama hiç sorun değil. Evet, tepsi iyice yağladıktan sonra başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, yufkalarımızın daha iyi pişmesini istiyorsak şöyle alıp şöyle alıp arkadaşlar silkelememiz lazım ve ardından yerleştirmemiz lazım. Bir de şöyle bir şey olduğu için ben az önce açtığımdan dolayı bunlar çok ince olduğundan dolayı hemen kırılabiliyorlar. İlki zaten şu an ayrılmış durumda ama hiç sorun değil. Şimdi başlıyoruz. İkinci katımızı yerleştireceğiz. Hepsini üst üste getirmeye özen göstermemiz gerekiyor. Ve üç kat oldu. Şimdi tekrardan yufkamızı yağlıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, soğuk baklavayı ben yanılmıyorsam üçüncü veya dördüncü kez yapıyorum. E, evet, çok yapmadım ama e, ilk denememden bu yana çok güzel yaptığımı düşünüyorum ki evdekiler de öyle söylüyor. E, bu arada unutabilirsiniz, hani aa kaçıncı kat oldu acaba falan diye. Ben üçerli sayıyorum. Üçerli saydığım zaman bu durumda karış, karıştırma durumunu da ortadan kaldırıyorum. Soğuk baklavayı nasıl keşfettim? Bir misafirliğe yanılmıyorsam gitmiştim. Bir veli ziyaretine gitmiştim. Orada velimiz bize soğuk baklava ikram etmişti ve çok beğendim. İşte bu benim tatlım dediğim tatlı bu. E, ve eve geldikten sonra tabii ki hemen e, nasıl yapabilirim onun denemesi içerisine girdim. Şu alt kat olmuş. Tekrardan yağlayacağız. Bu arada arkadaşlar sütlü e, baklavanın tarihine falan baktığınız zaman aslında çok fazla internette bilgiye ulaşamayabilirsiniz. Diyarbakır'dan e, işte ya, Türkiye'ye, dünyaya yayıldığını görebiliyoruz ve soğuk baklava e, sütlü Nuriye ile <laughs> ne biçim bir isim değil mi? Evet, sütlü Nuriye ile güllacın karışımından meydana gelmiş. Yani bunu şey baklava ustası o şekilde tarif ediyor. Diyarbakırlı bir baklava ustası o şekilde tarif ediyor. Ben diyor bunun ikisinin karışımından yola çıkarak hani yaptım diyor ve gerçekten muhteşem bir tatlı. E, açık havada çok çabuk kuruyorlar. O yüzden Çok hızlı olmanız gerekiyor. Bu arada altı katı bitirdik. Hızlı hızlı.
Evet arkadaşlar, son katımızı da koyduk. İyice yağlıyoruz şimdi. İyice yağlıyoruz. Ee, zaten kalan yağımızı görüyorsunuz arkadaşlar. İyice yağladıktan sonra zaten kesme işim, işlemini gerçekleştireceğiz. Ee, fırına atmadan önce. Bu arada fırını açmalıyım. Fırının ısınması lazım. Hemen. İşlemine geldiğimizde de e, isterseniz e, çapraz kesebilirsiniz. İsterseniz de şöyle dik dik kesebilirsiniz. Bu da tamamen size kalmış bir şey. Biz nasıl yapalım? Şuradan kesmeye başlayalım ve biz kare şeklinde keselim. Evet arkadaşlar, ben hepsini kestim. Kesmek çok zor, o yüzden videoyu orada bırakmak zorunda kaldım. Kestim. Şimdi son rötuşları yapacağız. Şimdi baklava, baklava şöyle bir kabarık bir görüntüsü var hatırlarsanız eğer. Şimdi biz de onu vermeye çalışacağız. Nasıl yapacağız? İki kaşık yardımıyla kaşıkları ters tutuyoruz ve böyle kestiğimiz yerlerden böyle hafif hafif dokunuşlar veriyoruz. Ki bizim baklavamız da kabarsın diye. Hızlıca yapıyorum. Bu arada fırını çalıştırdım. Fırın yüz seksen derecede şu anda ısınıyor. Ee, yaklaşık yirmi veya otuz dakika tutacağım fırında. Ama bu fırından fırına değişiklik gösterdiği için ve tabii yufkadan yufkaya da değişiklik gösterdiği için o yüzden sizin onu takip etmeniz lazım. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi fırına atıyoruz. Şimdilik süreyi tutuyoruz. Ee, yirmi otuz dakika dediğim gibi fırında kalması gerekiyor. Evet, benim en çok sevdiğim yere geldik. Ee, bitter çikolatamızı açıyoruz ve bir soyacak yardımıyla bunları rendeliyoruz. Ee, ben çoğunlukla e, yarım paket bitter çikolata kullanıyorum. Daha fazlası ağır oluyor. Ee, o yüzden size de bunu tavsiye ediyorum. Şimdi gelin bakalım birlikte bunu rendeleyelim.
Evet arkadaşlar, çikolatamızı da rendeledikten sonra bunu dolaba alıyoruz. Çünkü erimemesi lazım. Hava şu an çok sıcak. Çikolatayı peki ne zaman ekliyoruz? Baklavamıza şerbetimizi ekledikten sonra ve onu soğumaya bıraktıktan sonra, e, erimeyecek olan, e, erimeyecek bir vaziyette çikolatalarımızı artık serpebiliriz. E, birazcık daha muhafaza ettikten sonra dolapta ardından ikram edebiliriz. Evet, baklavamız çıktı. Şimdi bu sıcacık, e, sütümüz soğudu. Serpiştireceğiz. Şimdi iyice, e, çekmesini bekleyeceğiz. Yani soğumasını bekleyeceğiz bundan sonraki süreçte. Evet arkadaşlar, soğuk baklavamızı yaptık. Ee, birazdan afiyetle yiyeceğiz biz bunu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Ee, dediğim gibi bu benim favori tatlımdı. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Videoyu bitireceğim ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Ee, yapmamı istediğiniz tarifler ve çekmemi istediğiniz videolar varsa lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.